Bu ve emsali eserlerin pek çoklarıyla donatmayı lütfeyle ya Rabbi.
Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi, Türkiye'deki ağır sanayi hamlesinin ilk zafer yılıdır. İç ve dış güçlerin her çeşit muhalefetine, her çeşit loca ve mikrop taifesinin menfi
Geçtiler. Ertesi gün Başbakan Yardımcısı ve Ekonomik Kurul Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, beraberinde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Oğuzhan Asiltürk ve Çalışma Bakanı Fehmi Cumalıoğlu, Konya Senatör ve Milletvekilleri, Konya Valisi, Sanayi Bakanlığı'nın başarılı yöneticileri, genel müdürler ve yüzlerce mühendisle birlikte Karaman'a gelindi. Ağır sanayi hamlesinin zafere giden yollarında mehter yine zafer marşları çalıyordu.
Girin.
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi, günlerden Cuma, milletimize hizmet etmenin ibadet sayıldığı yıllara ait bir cuma sabahı. Hatırlıyor musunuz? Son yarım asrın içindeki iki altın yılı hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarını hatırlıyor musunuz? Edirne'den Ağrı'ya kadar dizi dizi fabrikaların projelerini ve yaygın sanayi hamlesini hatırlıyor musunuz? Hani iç ve dış güçlerin aman Türkiye kendi fabrikalarını kendisi yapmasın, aman Türkiye bağımsızlığa kavuşmasın, bu horoz dövüşü hep böyle sürüp gitsin, Türkiye müstemleke olmaya devam etsin diye feryat edenleri hatırlıyor musunuz? Planı yok, projesi yok, parası yok, dövizi yok. Bu temeller hayalidir. Bu temellerin üzerinde hiçbir zaman fabrikalar yükselmeyecek diyenleri, hatta temel çalan temel hırsızlarını hatırlıyor musunuz? İşte Cenab-ı Hakk'ın kendilerine bir çivi çakmayı dahi nasip etmediklerine karşı inananların cevabı ve inananların zaferi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi, günlerden Cuma, Afyon Şeker Fabrikası'nın hizmete açıldığı gün. Bugün ise yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. on beş ayda tüm umutların iflas ettiği, tüm balonların söndüğü ve anarşi bahçıvanlarının kan denizinde boğulduğu, yüz elli milyon devlet parasının çalındığı yoklar yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Kuyruklar yılı, vesikalar yılı ve paketler yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Eğer bin dokuz yüz yetmiş dokuz yoklar yılında şimdilik kuyruğa girmeden, vesikaya tabi olmadan şeker bulabiliyorsak, bu mutlu olayın nedeni Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında temelini atıp bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında işletmeye açtığı Afyon Şeker Fabrikası'nın yüzü suyu hürmetinedir. İşte size hayali bir fabrika.
Hani planı yoktu, hani dövizi yoktu, hani enkaz devir almıştınız? Ya bu fabrikaya bir onda üç milyar lira nasıl harcandı? Bu fabrika dilenci parasıyla değil, bu milletin kendi alın teriyle, kendi parasıyla, kendi inanç ve imanıyla kurulmuştur. Bu millet daha böyle yüzlerce fabrikayı rahatlıkla kurabilir. Yeter ki sen de inan, sen de inan. Çünkü zafer inananlarındır. Afyon Şeker Fabrikası gibi on üç yeni şeker fabrikasının temellerini atmış ve inşaatlarını ihale etmiştik. Bugün ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz yoklar yılındayız. Temelini attığımız şeker fabrikalarının birçoğunun inşaatları durdurulmuştur. Neden durdurulmuştur? Dış güçler istemiyor, iç güçler istemiyor. I M F ve ortak pazar Türkiye'nin şeker ihraç etmesini istemiyor da onun için. Eğer Erbakan'ın temellerini attığı on üç yeni şeker fabrikasının inşaatları durdurulmaya devam edilirse bin dokuz yüz seksen ikide vatandaş çayını tıpkı harp senelerinde olduğu gibi kuru üzümle içmek mecburiyetinde kalacaktır. Daha önce söylemiştik. Daha önce bütün vatandaşlarımızı köy köy dolaşarak ikaz etmiş ve karanlık günlerin nasıl ve ne şekilde gelebileceğini açıklamıştık. Emaneti ehline veriniz. Yiğit ölür, namı kalır. Mühendis ölürse böyle eseri kalır.
Bu fabrikanın temellerini üç sene önce atarken etrafta bu fabrikanın planı yok, projesi yok, parası yok, dövizi yok diye avazeler yükselip duruyor. Şimdi kendileriyle çok şükür hesaplaşma günü geldi. Bu fabrikanın parası yoktu, projesi yoktu da bu nedir muhterem Afyonlu kardeşlerim? Bu muazzam eser bunlara biraz evvel Çalışma Bakanımızın da ifade ettiği gibi en güzel şamar değil mi? Bu muazzam eser çok sualin cevabıdır. Bu muazzam eser aziz ve büyük milletimizin hamle gücünün bir abidesidir. Bu sözleri elli milyonun hepsinin duymasını her gün karamsar yazılarla, aziz milletimizin ümidini bilerek bilmeyerek kırmaya kalkışanların bilhassa duyması için haykırıyorum. Bu aziz millet, ey gafiller, bir haftada sizin hayal zannettiğiniz fabrikadan on tanesini işletmeye açıyor. Fabrikaların kurdelelerinin başında hesaplaş.
Necmettin Erbakan ise şöyle konuştu.
Şu anda açmakta olduğumuz fabrikayı kurmaya üç sene önce başlamıştık. Bu fabrikanın kuruluşu kısa bir zaman içerisinde tamamlanmıştır. elli beş bin misli daha ilave üzerine kondu. Bugün bu fabrika on üç bin ton iplik yapabilecek büyük fabrika.